Yaşam alanlarının dijital asistanı Apsiyon, apartman, site, rezidans, A V M ve iş merkezi gibi toplu yaşam alanı yöneticilerine sayısız çözüm sunan online bir yönetim platformu. Aidat takibinden kartla online tahsilata, iş ve talep takibinden online banka entegrasyonlarına birçok hizmeti tek platformdan almanın rahatlığını yaşayın. Ve şimdi Apsiyon, Cumhuriyetimizin yüzüncü yılına özel olarak tam yüzde altmış indirimli. Kampanyadan yararlanmak için hemen apsiyon nokta com'a gelin. Yöneticiler için kolay yönetim, sakinler için rahat yaşam Apsiyon'da.
Hocam Modern Futbol'da Ya Olsaydı bölümündeyiz. Ee, yine sizler için beş konu belirledik. İlk olarak <coughs> şununla başlayalım. Ee, bu sezonun, bu transfer sezonunun özellikle çok e, gündem olan konusu. Ee, geçen hafta da bunu konuşmuştuk ama ben spesifik bir isim olarak aklıma geldi.
Hı hı.
Fenerbahçe transfer döneminde Parti ya da daha üst bir isim değil de Krunic alsaydı, ki İsmail Kartal da çok istemişti, ne olurdu?
Hı hı.
İsmail Yüksek'in olayı, performansı, Krunic on bire hemen yerleşti. Çünkü yabancı Türk dengesi de var.
İyi ki olmamış. Önce onu söyleyelim. Çünkü ben de pek olmasını beklemiyorum. Bu arada Krunic konusu bak çok tartışmalıdır. Krunic'i ne kadar tanıyor kamuoyu bilmiyorum. Yani oyun stiline ne kadar hakimler bilmiyorum. Ama ben ben çok düşünmezdim işin gerçeği Krunic'i. Şimdi olsaydı ne olurdu? Eğer ilk on bir olarak başlasaydı o zaman e, Osayi oynamayacaktı.
Mert Müldür.
Mert Müldür oynayacaktı ilk on birde.
Hı hı.
Ya da e, önde üçüncü Türk'ü bulabilmek için işte başka bir şey yapmak zorunda kalacaktı İsmail Hoca. Eğrisi doğrusuna denk geldi ve e, üç Türk'ü en muntazam, şu anda en iyi üç yerli oyuncusu oynuyor. Beş, e, Fenerbahçe'nin. Doğru mu?
Evet.
En iyi üç yerlisi oynuyor. Üçü de A milli takım oyuncusu. Üçü de aşağı yukarı ilk on bir oyuncusu A milli takımda. Bu bir. İkincisi, şimdi İsmail'den bu yükselişi görmeyecektik belki de. Belki Hırvat, Hırvat bel, ya belki Avrupa Şampiyonası sıkıntıya girecekti belki de.
Evet.
Maçın kahramanı İsmail değil mi?
Tabii.
Yani belki de orası sıkıntıya girecekti. O yüzden iyi ki olmamış. Hem bir gencimiz yükseliyor gözümüzün önünde. Hem Fenerbahçe yerli üç oyuncu matematiğini çok güzel bir şekilde oturtmuş. Dolu dizgin gidiyor. dokuzda dokuz yapmış, on yedide on yedi yapmış. İşte doğrusu olmuş işte yani.
Bir şekilde gelmiş doğrusu.
Evet.
İkinci konumuz hocam, Galatasaray taraftarları bunu yorumlarda çok fazla e, sormuşlardı haftalardır. Ben de programa aldım. Franck Ribery çok olaylı bir şekilde ayrılmıştı Galatasaray'dan ve yarım sezon gibi çok kısa bir sürede çok büyük damga vurmuştu. Galatasaray'da kalsa ne olurdu?
Acayip bir şey olurdu. Yani e, Ribery Yavaş yavaş da hani Galatasaray adaptasyonu tamamlandıkça özellikle kupa finalinde mesela en gösterişli maçı kupa finali olmuştu Fenerbahçe ile Olimpiyat Stadı'ndaki maç.
Evet. beş birlik maç.
Her ne kadar benim için pek iyi, <laughs> bizim için çok iyi olmasa da e, Ribery hakikaten büyük oyunculuğa doğru gidiyordu yani. Galatasaray'a çok katkı yapardı. Bonservisi Galatasaray'da olsaydı anormal bir bonservis parası kazanabilirdi Galatasaray takımı. Ee, her şey olurdu ama Bayern Münih düşünsün ondan sonrası. Yani <laughs> e, daha sonraki ikinci durağı Galatasaray'dan sonra bir, sonra Bayern Münih oldu. O Marsilya'dan sonra Bayern Münih onu daha da pahalıya almak zorunda kalabilirdi belki.
Marsilya yaptı arada. Evet. Ki Galatasaray'dan sonra gittiği takım dünya devi olmadığı için aslında Galatasaray taraftarı biraz onun da e, şeyini yaşıyor.
Tabii.
Yani Marsilya'da oynadı.
Tabii.
Bizde de pekala oynayabilirdi düşünüyordu.
Tabii.
Ben de bayağı merak etmiştim. Ee, üçüncü tabii.
Özel oyuncuydu ama yani Ribery.
Ribery Robben olayı vardı bir dönem. <laughs> Bambaşka oyuncular.
Tabii.
Üçüncü konu hocam. Beşiktaş Adana Demirspor maçı. Meşhur on sıfırlık maç. Ee, size bunu dün akşam da sormuştum. Teyit aldım. Yaşım yetmiyor çünkü. Goller on gol oldu ve bu on golü üç oyuncu kendi arasında paylaştı. Metin, Ali, Feyyaz. Ve o maçtan sonra ve bir sonraki maçta da sanırım Beşiktaş yedi sıfır yendi ve yine Metin Ali Feyyaz.
yedi sıfır yendiler. Yine üçü attı. Evet.
Evet. Ve sonra meşhur beste, meşhur üçleme Metin Ali Feyyaz. O maç yaşanmasaydı tabii ki Metin Ali Feyyaz belki yine bir maçta böyle bir şey yapacaktı ama ne olurdu o maç olmasaydı?
Dediğiniz gibi olurdu. Zaten sonraki iç saha maçında yedi tane attılar ve üçe dağıldı. Yine üçü attı. Metin Ali Feyyaz attı. O eninde sonunda olacaktı. Çünkü bu oyuncuların kalitesi, bu oyuncuların farkı öyle veya böyle ortaya çıkacaktı her koşulda. Ama biz hiç olmadığını varsayalım. Şimdi ülkedeki e, o yıllardan, yani bin dokuz yüz seksenlerin sonu doksanların başı doğan çocuklardan Metin, Ali, Feyyaz ismi azalacaktı.
Evet.
Türk filmlerinde Metin, Ali, Feyyaz isimlerine çok rastlarsınız. O olmayacaktı. Ee, böyle bir değişim olurdu. Bir güzellikten mahrum kalmış olurduk. O günler de heyecan verici, bizim için, benim için kıskançlık verici bir durumdu. Ee, ben çünkü yani imreniyor muydum, kıskanıyor muydum? Ee, o iki duygu arasında git gel yapıyordum yani. Hem bir taraftan çok beğeniyordum. Bu arada benim favorim Fe- Feyyaz'dı. Yani onların arasında. Ee, oyun stilini beğeniyordum. Metin Hoca'yı kıskanırdım yani. Çabuk ve hızlı olduğu için. Ee, Feyyaz Uçar'ın da oyun stilini çok beğenirdim. Ama şey, şeyi de görürdük yani. Milli takımda üçü bir arada oynasın da istenirdi. Tartışmalar çıktı. Tanju anormal formda o zaman.
Evet.
otuz otuz kırk tane attığı sezonlar işte o yıllar.
Altın ayakkabıyı almıştı.
O da büyük oynuyor.
Ee, ama acayip bir şey vermişlerdi Türkiye'ye beraber. Yani yirmili yaşlarının ilk çeyreğindeki oyuncular, üç tane oyuncu, genç, üç tane genç Türk oyuncu. Ee, sırım gibi üç tane adam. Üç tane üniversiteli genç aynı zamanda.
Evet.
Ee, magazin sayfasına koysanız aktör mü, oyuncu mu, futbolcu mu o belli olmayacak derecede hani şeye de yatkınlıkları var. Üç tane klas e, adam. E, onların başardığı şeyler hakikaten çok ilgi topladı o dönemde. Büyük üçlü oldular. Belki bir daha da öyle bir üçlü olmayacak hiçbir zaman. Olmasaydı biz bunu kaybetmiş olacaktık. Yani bu figürleri e, kaybedecektik. Sadece birey birey bakmasak da üçlü olarak da kayıp olurdu. İyi ki olmuşlar.
Evet. Dördüncü konu hocam. iki bin on dört Dünya Kupası. Gonzalo Higuain Arjantin'in e, santraforuydu son final maçında, Almanya-Arjantin maçında ve kaçırdıklarıyla bayağı gündeme gelmişti. Messi ilk kupayı o zaman alabilirdi. Gecikmeli olarak aldı Messi yine ama şimdi Icardi o dönem Inter'e ilk gittiği sezon. Çok fazla aslında süre de almıyor. Sakatlıklar da yaşıyor. Ama sanırım yirmi iki maçta sekiz ya da dokuz golü var ilk sezonunda.
Hı hı.
Sampdoria'dan gidiyor. Bir şekilde Icardi olsaydı Higuain'in yerine Arjantin kupayı alabilir miydi?
Mümkün. Vuruş anlamında bakın Higuain bir e, net, hani Icardi gibi vuruşla öne çıkan bir oyuncu değil. Onun da vuruşları vardı. Direğin dibine dibine, içine içine vurur. Kalecinin ayağının dibine vurur. O da bakmayın o da büyük oyuncuydu yani. Real Madrid görmüş bir adamdan bahsediyoruz. Ama daha içe dönük, daha içe kapalı, Icardi tam tersi dışa dönük ve güvenini saçıyor. Özgüvenini saçıyor yani. Yataktan kalksa hasta yatağından alçıdan çıkarsa ayağını yine o ayağını sokar bir yere yani. Ceza sahasının içinde. Ben avantaj olabilirdi diyorum yani.
Hı hı.
Alabilirdi Arjantin kupayı öyle bir durumda.
Messi daha erken kupaya kavuşurdu.
Messi daha erken kupaya kavuşabilirdi. Böylelikle Katar'daki kupa bu kadar Messi kupası olmayabilirdi yani.
<laughs> Son konumuz hocam. Bu size özel bir konu. Ee, Fernando Diniz.
Hmm.
Çok sevdiğiniz, bayıldığınız bir teknik direktör Brezilya'da.
Oh, çok. Evet.
Genç yaşında Avrupa'ya gelseydi ya da belki bu andan sonra hala çünkü genç, yaşlı sayılmaz kesinlikle.
Hı hı.
Ne olurdu?
Kısa bir hikaye anlatabilir miyim madem öyle?
Tabii hocam.
Şimdi Samet Güzel beni destekleyecektir. Ee, sevgili kardeşim Samet Güzel. Ee, iki bin sekizin sonu, iki bin dokuzun başında e, Sao Paulo turnuvasına gittiğimizde bir Kızılderili köyünde tropik yağmurla üç defa sekteye uğrayan bir maçta Atletico Paranaense Cruzeiro maçını izledik. O maçta İngiliz, Fransız, İtalyan, Alman scoutların hiçbiri yoktu ve büyük şaşkınlık yaşadık. Niye gelmediler diye. Meğer herkes Santos'un maçına gitmiş, Neymar'a.
Neymar.
<laughs> Biz Atletico Paranaense'yi seyrettik. Ben aşık oldum şeye. Acayip bir futbol. beş dört kazandılar. İyi de bir takımları var. Çok beğendim. Sonra son on altıda da, son sekizde de, yarı finalde de, finalde de onları izledik. Atletico Paranaense'nin beş maçını izlemiş oldum ben böylelikle. Son final maçı da e, Şeyde, e, Pacaembu'da oynandı. Pacaembu Corinthians'ın sahası. Stadı elli bin kişilik. Orada oynandı. Moraci Santana ile buluştuk son gün. Moraci Santana Brezilya milli takımıyla üç kere, Suudi Arabistan ve Güney Afrika Cumhuriyeti ile de birer kere olmak üzere beş kez Dünya Kupası finallerine gitmiş. Carlos Alberto Parreira'nın yardımcısı. Fenerbahçe'de iki dönem çalıştı. Hem e, Parreira Hoca ile çalıştı. İlk Brezilyan Parreira ile, yani şampiyonluk senesi.
Hı hı.
Oğuz Hoca'nın takım kaptanı olduğu dönem. Hem de Zico ile beraber çalıştı. Sonra e, işte aradık şeyi, hem bizi yemeğe götürdü, böyle güzel bir yemek yemiş olduk. Hem de oradan çıkıp maça gittik. İlk defa protokolde maç izledik. Hep bilet alıp gidiyorduk maçlara. Ee, bizi o gün Federasyon Başkanı Ricardo Teixeira daha cezaevine girmemişti. Onunla da tanıştırdı. Marta ile tanıştık. Brezilya milli takımı kaptanıydı.
Evet.
Top cambazı Marta, onunla tanıştırdı falan. Böyle o zaman selfie melfi onlar yok. Keşke olsaymış. Birkaç fotoğrafımız var ama Allah bilir nerede yani, taşınırken kaybettik. Neyse. E, o maç oynandı, bitti. E, işte değerlendiriyoruz işte maç nasıl oldu, şöyle oldu, böyle oldu. Benim beğendiğim oyuncular var. Karşılıklı iki tarafta da, Sao Paulo'da, Wellington hastayım. İşte bu Oscar'lar, Oscar yok mu?
Evet. Çin'e giden.
Oscar, Casemiro, e, e, Osvaldo santforları, e, Avrupa, Lucas Moura o takımda oynuyor.
Hı hı. Hı.
Sao Paulo'da oynuyorlar.
Hı hı.
Ama ben en çok Wellington hastayım. Sakatlandı o çapraz iki defa kopardı.
Shakhtar'a giden Wellington mu bu? Yok, bu başka.
Yok yok o değil.
Ha.
O daha sonra şeyde hep Brezilya Brezilya'da kaldı.
Hı hı.
O dışarı çıkmadı. O çocuğa çok hastaydım ona. Şeyde de çok beğendiğim oyuncular var. Atletico Paranaense'de. Üzüldüm de ben Atletico Paranaense'nin kazanmasını istiyordum. Ee, oyunu da çok e, beğendiğim için Moraci şey dedi, istersen dedi antrenörle tanıştırayım seni. Gencecik de bir antrenörleri var. Samet Güzel, Moraci Santana, ben üçümüz soyunma odasına indirdi bizi şey, Moraci. Gittik. Oyuncular yerlerde hıçkıra hıçkıra ağlıyorlar. Finali kaybettiler. Fernando Diniz gencecik bir adam o zaman. Hala genç de. Benden gençtir mesela.
Evet.
Çok genç benden de. Ben de gencim o zaman. Ondan sonra tanıştık işte, sarıldık, öpüştük, tebrik ettim. Bundan sonraki meslek hayatına başarılar diledim. Sonra da takip etmeye başladım. Audax'la Eyalet Ligi'nde final oynadı. Olacak iş değil yani. Eyalet Ligi'nin üçüncü liginde oynuyorsunuz ve kafa takımlara karşı onları eze eze yenip gelip eyalette final oynuyorsunuz. Sonra bir ara Grêmio'da çalıştı. Rekorlar kıra kıra gitti. Pas rekorları kırıyor tabii. Şey değil yani bütün Güney Amerika ona bakıyor. Acayip bir oyun oynatıyor. Yani arkayı acayip boşaltıyorlar, gidiyorlar. Audax'ta da öyle şampiyon oldu zaten. Ee, şey final oynadı. Öyle böyle derken ben yıllardır hep bahsederim Fernando Diniz'den yeri geldiğinde. Avrupa'da olsa şöyle olurdu, böyle olurdu diye. Bakın en sonunda geçici de olsa Brezilya milli takım antrenörü oldu Fernando Diniz.
Ve gerçek bir Brezilyalı gibi futbol oynattı. Yani o nostaljik Sokratesli, Zico'lu kadronun oynadığı oyunun modernize edilmiş halini oynattı. Şimdi Avrupa'da olsaydı ne olurdu söylüyorum. Bakın şey konuşuyoruz ya şimdi. De Zerbi konuşuyoruz.
Hı hı.
Gasperini konuşuyoruz. Ee, yarın öbür gün Farioli konuşulacak.
Tam onu diyecektim. Farioli.
Yani onların çok ötesine geçmiş bir adam olurdu. Çünkü futbolun gerçekleriyle burada daha erken karşılaşacaktı. Yani Brezilya'da daha geç gelişerek gitti. Çünkü o ligin çok domestiktir şey, Brezilya Ligi. Oyunlar birbirine çok benzer. Şey yoktur. Yani e, sert antitezlerle karşılaşmazsınız. Sert e, e, sizi eğip bükecek şeylerle karşılaşmazsınız. Genç takımlarda bile. Onunla daha erken karşılaşmış olsaydı burada şu anda Pep Guardiola ve Fernando Diniz konuşuyor olurduk. Muhtemelen Fernando Diniz ve Pep Guardiola konuşuyor olabilirdik. Adamın tutkusu, gelişimi, o gelişmeyecek ligde gelişmesi bende çok büyük etki bıraktı. Çok erken gelmeliydi buraya. Yani Avrupa'da bir iki sezon yardımcı antrenörlük yapsa biz başka bir şey konuşuyorduk şu anda. Yani hakikaten Fernando Diniz ve Pep Guardiola diyorduk. Yani önce onun ismini söylüyor olabilirdik yani. Geç kaldı. Buraya gelse ilk bir iki sezonu çok kötü geçebilir, onu söyleyeyim. Ama eninde sonunda o yırtacak bir yerden yani. Dünya çapında olacak eninde sonunda. Şimdi bile oldu sayılır ya. Brezilya milli takım az bir yer mi ya?
Tabii. Kesinlikle.
Adamı nereden nereye getirdik bak.
<laughs> Bakalım gelir belki Avrupa'ya.
Başarılı olsun çok istiyorum ya. Lig T V'nin, beIN Spor'un e, spikerleri bilir. Ne zaman Grêmio'nun maçını anlatsalar, Fluminense'nin maçını anlatsalar veya Atletico Paranaense'nin maçını anlatsalar ben onlara hep mesaj attım. Darladım yani. Gece saat iki, Can Önduygu bilir. Ona mesaj atıyordum. Bak bu adam şöyle oynatır, böyle oynatır diye. Seviyorum, beğeniyorum onu. Çok.
Hocam o zaman ya olsaydı bölümü böylelikle bitmiş oldu.
Tamam.
Dilerseniz soru cevap kısmına geçelim.
Geçelim.